Hareket ve hareket çeşitleri. Cisimlerin yerlerini zamanla değiştirmelerine hareket diyoruz. Üç çeşit hareketimiz var. Bunlar öteleme, dönme, titreşim hareketleri. Öteleme hareketi bir cismin bütün noktalarının bir doğrultuda eşit miktarda ilerlemesidir. İşte bakın görseldeki araç K noktasına, L noktasına baktığınızda aynı doğru boyunca sol taraftan sağ tarafa ötelenmiş. Şekildeki araç öteleme hareketi yaptığında K noktasının aldığı yol ile L noktasının aldığı yol birbirlerine paralel ve eşittir. Dönme hareketi bir cismin sabit bir eksen etrafında dolanmasıdır. Görseldeki gibi rüzgar gülü, çembersel yay çizerek hareket ediyor. Titreşim hareketi ise bir cismin iki nokta arasında gidip gelme hareketidir. Örneğin sarkaçlı saatlerde sarkacın titreşim hareketi titreşim hareketine bir örnektir. Bir cisim tek bir hareketi yapabildiği gibi birden fazla hareketi aynı anda da yapabilir. İlerleyen araç tekerlekleri bakın hem dönme hem öteleme hareketi yapar. Doğrusal olarak uçan kuşların kanadı hem titreşim hem öteleme hareketi yapar. Konum, alınan yol, yer değiştirme, hız, sürat. Konum, bir hareketlinin belirli bir referans noktasına göre yönlü uzaklığına konum denir. Birimi uluslararası standartta metredir ve vektörel bir büyüklüktür. X üzeri ok ile gösterilir. Görsellere dikkat edin. Siz referans noktası olarak toplanma yeri tabelasını seçtiğinizde Ali'nin konum vektörü, Beril'in konum vektörü ve Can'ın konum vektörü referans noktasından incelediğiniz cismin bulunduğu konuma doğru çizdiğiniz vektör ile gösterilir. Alınan yol, hareketlinin geçtiği tüm noktaların birleştirilmesiyle elde edilen uzunluğa alınan yol denir. Uluslararası standartta birimi metredir. Bu alınan yolun yönü olmaz. Skaler bir büyüklüktür. Bazen küçük x ile, bazen küçük d ile, bazen de küçük l harfleriyle gösteririz. Bakın görselde bir araç A noktasından oklarla gösterilen yolu kullanarak B noktasına geliyor. Şöyle kıvrımlı bir yol izliyor.
Geçtiği noktaları birleştiren yolun uzunluğu bizim için alınan yoldur. Yer değiştirme. Hareketlinin son konumu ile ilk konumu arasındaki farka yer değiştirme denir. Hareketlinin başlangıç noktasından vardığı son noktaya çizilen vektör yer değiştirme vektörüdür. Uluslararası standartta yer değiştirmenin de birimi metredir. Delta x ile gösterilir. Son konumdan ilk konumu vektörel olarak çıkartarak buluruz. Şekildeki aracın ilk konumundan son konumuna çizilmiş siyah renkli vektör. Bakın burası başlangıç, burası bitiş noktası. Soldan sağa doğru çizdiğimiz bu vektör yer değiştirme vektörüdür diyoruz. Bir cisim tur atarak ilk konumuna gelirse yer değiştirmesi sıfır olur. Dönen bir cismin bir turdaki yer değiştirmesi tabii ki sıfırdır. Örnek bir. Bir helikopter Ankara üzerinden doğuya doğru sekiz yüz kilometre ilerleyerek Erzurum'a, oradan da güneye doğru altı yüz kilometre ilerleyerek Mardin'e ulaşıyor. Buna göre bu yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Helikopterin aldığı yol bin kilometre, bakın sekiz yüz kilometre Erzurum'a, altı yüz kilometre Erzurum'dan Mardin'e, toplamda bin dört yüz kilometre yol almış oldu. Yer değiştirmesi ise Ankara'dan Mardin'e doğru çizdiğimiz bu mor renkli vektörün uzunluğu üç dört beş üçgeninden, altı sekiz on üçgeninden veya Pisagor yaparak altı yüzün karesi ile sekiz yüzün karesini toplayıp karekökünü aldığımızda bin kilometre yer değiştirdiğini bulacağız. Cevap E. Sürat ve hız bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola sürat, birimi uluslararası standartta metre bölü saniye, skaler bir büyüklük, V harfiyle gösterilirken bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesini hesaplarsak buna hız deriz. Uluslararası standartta hızın da birimi metre bölü saniyedir ama vektörel bir büyüklüktür. Bu yüzden V üzeri ok çizilerek gösterilir. İşte süratte alınan yol, hızda ise yer değiştirme bizim için önemlidir.
Örnek iki. Bir atlet şekildeki O merkezli altmış metre yarıçaplı çembersel yolun A noktasından B noktasına on saniyede koşmuş. Yarıçapı altmış metre olarak verilmiş. Burası da altmış metre. Atletin, atletin sürati ve hızının büyüklüğünü arıyoruz. Süratte aldığı yol, yani çemberin çevresinin dörtte birini alacağız. bir bölü dört çarpı çevre formülümüz iki pi r'ydi. Pi çarpı altmış bölü ikiden üç çarpı otuzdan doksan metre yol alıyor. on saniye geçmişti. Süratimiz dokuz metre bölü saniye olacak. Hız için A'dan B'ye şöyle bir vektör çizmemiz gerekiyor. altmış, altmış, altmış kök iki uzunluğunda ve toplam on saniye geçmişti. Hızı altı kök ikiye geliyor. Cevap B.
Evet sevgili arkadaşlar, örnek üç. Otoyolda hareket eden bir otomobilin otuz saniye boyunca yaptığı toplam yer değiştirmenin büyüklüğü ile bu sürede aldığı toplam yolun birbirlerine eşit olduğu gözlenmiş. Buna göre otomobil otuz saniye boyunca demiş, üç tane yargı var. Hangileri kesinlikle doğrudur istiyoruz. Şimdi bir noktadan harekete başlamış, başka bir noktaya da ulaşmış. Dediğine göre bu süre içerisinde aldığımız toplam yol yer değiştirme eşit olmuş. Yer değiştirme iki nokta arasındaki en kısa mesafedir. E, yolun buradaki yer değiştirme eşit olması, buradaki kişinin hiç sağa sola sapmadan dümdüz bir yol boyunca gitmesiyle mümkün olur. Eğer sağa sola sapmış olsaydı aldığı toplam yol yer değiştirmesinden daha büyük olurdu. Bu verilene bakıldığı zaman demek ki biz dümdüz bir yol boyunca sağa sola sapmadan gitmişiz ama sabit hızla mı hareket etmiştir ya da hızlanmış sonra yavaşlamış mıdır? Onunla alakalı kesinlikle şudur budur diyemeyiz. O yüzden birinci maddemiz kesinlikle doğrudur diyemiyoruz. Sürekli aynı yönde gitmiştir. Bu kesinlikle doğru. Doğrusal bir yolda hareket etmiştir. Bu da kesinlikle doğru. Aksi takdirde zaten yer değiştirme aldığı yola, toplam yola eşit çıkmazdı. Bu verilenlerden bizim aldığımız yolumuz delta x denilen şeye eşit olmalı. O yüzden dümdüz bir yolda gidilmeli. iki ve üç yani cevabımız D seçeneğidir.
Düzgün doğrusal hareket, yani sabit hızlı hareket. Hareketlerin izlediği yolun biçimine yörünge denir. Yörüngesi doğru biçiminde olan cisimlerin hareketine doğrusal hareket denilir. Doğrusal hareket eden cisimlerin hızları sabit ise bu cisimlerin hareketine düzgün doğrusal hareket diyoruz. Yörüngesi doğru olan şekildeki aracın aldığı yol ile geçen süreler dikkate alındığında aracın eşit zaman aralığında eşit yollar aldığı görülüyor. Bu araç düzgün doğrusal hareket yapmaktadır deriz. Aracın konum zaman grafiğini, konumunun zamana bağlı grafiğini çizmek istediğimizde her bir t sürede bir x yol almış, sıfırdan sıfır anında sıfır konumundayken t anında x, iki t anında iki x, üç t anında üç x konumlarından geçiyor. Grafikte önce t sürede x konumu, bunlar birleştirilir. iki t'de iki x'teydi, bunlar birleştirilir. Aynısını üç t'de üç x'te yaparak bu noktaları birleştiriyoruz. Sonra bu noktaların üzerinden geçecek şekilde birleştirdiğimiz doğrultumuz bizim grafiğimiz oluyor. Konum zaman grafiğinin eğimini almak istersek, yani grafiğin zaman ekseni ile arasında kalan bu açının tanjantını karşı dik kenarı komşu dik kenara bölmek istersek hızı elde ederiz. Buradaki hız değerimiz x bölü t'dir. Konum zaman grafiğinde eğime bakarsak hızı belirleyebiliyoruz. Eğim aldığımızda eğimin değeri hızın değerini verirken grafiğin eğimi, grafiğin bükülmesi, kıvrılması veya kıvrılmaması hızın karakterini veriyor. Şöyle ki her aralıkta açı, eğim aynı olduğu için hızı eşittir. Bu yüzden çizeceğimiz hız zaman grafiğinde düz çizgilerimizin olması gerekiyor. İşte bakın, hız zaman grafiğinde sabit bir hız ile hareket ettiğini göstermek için düz bir çizgi çizdik. Bir cismin hız zaman grafiğinde grafiğin altında kalan alan yer değiştirme büyüklüğünü verir. İşte artı yönde bir alan varsa artı yönde yer değiştirdiğini, hızı eksiye, geriye doğru olduğunda ise yer değiştirmesinin eksi yönde olduğunu bulabiliyoruz.
Doğrusal bir yolda hareket eden K L M araçlarının konum zaman grafiği şekildeki gibi olsun. K ve L grafiklerinin eğimi negatif olduğu için hızları negatiftir. Bu araçlar geri yönde gitmektedir deriz. M grafiğinin eğimi pozitif olduğu için hızı da pozitiftir. Yani M aracı ileri yönde gitmektedir. Bakın M burada. Eksi bir konumdan başlamış. Hop sıfıra doğru gidiyor. Bunu sayı doğrusu gibi düşünün. Bakın buraya eksi x olsun. Burası artı x olsun. Sıfır konumum, artı x konumum, eksi x konumum. K'ya baktığımda artı x'ten sıfıra doğru, L'ye baktığımda sıfırdan eksi x'e doğru, M'ye baktığımda eksi x'ten sıfıra doğru hareket ediyor. Artı yön, eksi yön kavramlarını buradan da çok rahat bulabiliyoruz. Ortalama hız ve ortalama sürat. Bir hareketlinin yer değiştirmesinin geçen toplam zamana oranı ortalama hızı verir. Bir hareketlinin aldığı toplam yolun uzunluğunun geçen toplam zamana oranı sürati verir. Yani ortalama hızda toplam yer değiştirmeye, ortalama süratte toplam alınan yola bakacağız. Anlık hız. Hareketlinin herhangi bir andaki hızıdır. Yollarda radarlar anlık hız büyüklüğünü ölçer. Anlık sürat hareketlinin herhangi bir andaki hızıdır. Araç göstergeleri anlık sürati gösterirler. Örnek dört. Bir koşucu parkurunda K L koşucuları şekilde gösterildiği gibi farklı yarıçaplı çembersel yollar boyunca ok yönünde aynı anda koşmaya başlamışlar. Çembersel parkurdaki bir turu ilk olarak K koşucusu, daha sonra L koşucusu tamamlamıştır. Önce K koşucusu parkuru tamamlıyor. Daha sonra L koşucusu parkuru tamamlıyormuş. K L koşucuları parkurlarındaki bir turu tamamlayıp koşuya başladıkları noktaya ulaştıklarında K koşucusuna ait niceliklerden hangileri L koşucusundakinden daha büyüktür diyor. Bir kere yer değiştirmeleri sıfır. Başladıkları konuma geri geldikleri için koşuyu, bir tur koşuyu tamamladıkları için. Yer değiştirmeleri sıfır olduğu için ortalama hızları da sıfır olacaktır.
Ortalama süratte ise K'nın aldığı yol daha fazla, daha büyük bir çember çizdi ve daha önce yarışı tamamladı. Bu yüzden K'nın ortalama sürati L'den büyüktür. Cevap B. İşlek caddelerde trafiği azaltmak için yeşil dalga sistemi kullanılmaktadır. Yeşil dalga sisteminde yolun belli aralıklarına sürat işaret levhaları yerleştirilir. Levhalarda yazan süratle hareket eden araçların trafik ışıklarının ilkinde yeşilde geçtikten, geçtiğinde ondan sonra gelen tüm ışıklarda sürekli yeşil ışığa denk gelir. Araçların sürekli dur kalk yapması önlenir. Böylece zamandan, enerjiden tasarruf sağlanır. Hava kirliliği de en aza indirilir. İvme. Bir hareketlinin birim zamandaki hızının değişimine ivme diyoruz. İvme hız değişimidir. Verilen, seçilen zaman aralığındaki hız değişimi bize ivmeyi verir. Küçük a ile gösterilir. Vektörel bir büyüklüktür. Uluslararası standarttaki birimi metre bölü saniye karedir. Bazen a üzeri ok ile de formüllerde görürsünüz. Küçük a ile verildiğinde ivmenin büyüklüğünü, a üzeri okla verildiğinde ivmenin hem yönünün hem de büyüklüğünün bahsedildiğini bilmemiz gerekir. Örnek beş. Doğrusal bir yolda yirmi metre bölü saniye hızla ilerleyen otomobil biraz ötede yoldan geçen bir kediye çarpmamak için frene basarak dört saniyede duruyor. Durmak özel bir ifadedir. Yani hızının sıfır olduğunu söylüyor. Hızımız yirmi idi, sıfır oldu. Yani hız değişimimiz yirmi, geçen süre dört saniye. O zaman ivmemiz beş metre bölü saniye karedir. Fren yaptığımız için, yavaşladığımız için, hareket yönümüzün ters yönünde ivme uyguladığımız için eksi beşi seçeriz. Cevap A. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Nasıl ki konum zaman grafiğinde eğimi aldığımızda hızı elde ediyoruz. Hız zaman grafiğinde de eğimi aldığımızda ivmeyi elde ediyoruz. Grafiğin zaman ekseni ile arasında kalan açının tanjantını karşıdaki dik kenarı komşudaki dik kenara bölerek ivmeyi elde ediyoruz.
İvme zaman grafiğinin altındaki alan ise bize hız değişimini verecektir. Hızının arttığını veya azaldığını, grafiğin üstünde ise artı bir hız değişimi, altındaysa eksi bir hız değişimi olduğunu anlıyoruz. Örnek altı. Bir hareketlinin doğrusal yolda zamana göre hızı aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Sürelere bakalım. iki saniye süreler geçmiş. Hızı ise sıfırdan ona, ondan yirmiye, yirmiden otuza, otuzdan kırka değişmiş. Değişimleri eşit miktarda, yani hareketlinin hızı her iki saniyede on değişmiş. Hızı on metre bölü saniye değişiyor iki saniyede. E bu ikisini oranladığımızda ivmesinin beş metre bölü saniye kare olduğunu çok rahat bulabiliyoruz. Hızı arttığı için sabit bir ivme ve artı bir ivme, yani cevap A. Farklı referans noktalarına göre hareket. Evrende tüm hareketler görecelidir. İleri yönde hareket eden araçtan, araçta yan yana oturan kişiler birbirlerine duruyor gibi, dışarıdaki ağaçları geriye gidiyor gibi görürler. Benzer şekilde dünyada duran kişiler birbirini duruyor gibi görür ama aslında dünya hem kendi ekseni etrafında hem de güneş etrafında yüksek hızla dönmektedir. Göreceli ya da bağıl hareket cisimlerin belirlenen farklı referans noktalarına göre farklı hareket ediyor gibi görünmesidir. Örnek yedi. Yukarıdaki olaylardan hangileri göreceli yani bağıl harekete örnektir diye sormuş. Gece otobüste seyahat eden kişinin ayın kendisini takip ettiğini görmesi, güneşin hızla ilerleyerek buluta giriyor gibi görünmesi, yan yana duran iki araçtan biri geriye gitmeye başladığında kendini ileriye gidiyor sanması, üçü de bağıl harekete birer örnektir. Cevap E. Etkinlik kartımızda soru cevapta doğrusal olarak ilerleyen bir aracın hız zaman grafiği verilmiştir diyor. Aşağıdaki soruları uygun cevaplar veriniz istiyor. Grafiğe baktığımızda bu bir hız zaman grafiğidir. Hız zaman grafiğinin eğimi tabii ki de bize ivmeyi verecektir. Altında kalan alan veya zaman ekseniyle arasında kalan alan yer değiştirmeyi verecektir.
Aracın ortalama hızını istiyor. Ortalama hızı için bakın düzgün hızlanan bir hareket yaptığı için en büyük hız ile en küçük hızı toplayıp ikiye böldüğümüzde V bölü iki diyebiliriz. Araç ileri yönde mi geri yönde mi ilerlemiştir sorusuna ise hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üstü ileri yöndür. Zaman ekseninin altı geri yöndür. Grafik zaman ekseninin üstünde olduğu için hareketli ileriye doğru hareket etmiştir deriz.